Merhabalar, bugün size bruksizmden bahsedeceğim. Bruksizm halk arasında diş sıkma, gıcırdatma olarak da bilinir. Belirtileri nelerdir? Eğer dişlerinizde çatlaklar, aşınmalar, kırıklar varsa, gece uykunuzda diş gıcırdatma sesi çıkarıyorsanız, sabah uyandığınız zaman eklem bölgesinde, kas bölgesinde, yüzde, çenede, kulak bölgesine kadar ulaşan ağrılar hissediyorsanız muhtemelen bruksizm vardır sizde. Bunun nedenleri nelerdir? Bruksizm nedenleri tam olarak bilinmemekle beraber stres ve anksiyete birinci nedenidir. Bunun dışında genetik yatkınlıklar, kullanılan ilaçların yan etkileri, uyku bozuklukları ve dişlerdeki kapanış problemleri, diş problemleri bunun nedeni olabilir. Peki bruksizmin tedavisi nedir? Bruksizmde e, gece plakları, botoks, stresten kurtulmak için meditasyon, yoga, terapi gibi yöntemler, fizyoterapi uygulamalarıyla bazı özel egzersizler, kapanış problemlerini çözmek için de dişlerimizin e, tedavilerini yaptırmamız gerekmektedir. Eğer bruksizm tedavi etmezsek diş kayıpları, eklemin kalıcı rahatsızlıkları, hayat kalitemizde düşme görülebilir. Eğer sizde de bu saydığım belirtilerden bir ya da birkaçı varsa mutlaka diş hekiminizden bir randevu alın.